Merhaba dostlar ve beni dost kabul edenler. Bugün sizlerle Atabeygazi Camii'nin güneydoğu yönünde bulunan, ismini bilmediğim için kaynakçada belirtildiği ismiyle Atabeygazi Camii üçüncü çeşmesini gezeceğiz. Çeşme tek cepheli, hazneli, bağımsız, düz cepheli, doğu-batı doğrultusunda dikdörtgen planlı sokak çeşmesidir. Yapının doğu cephesinde üst bölümde bin dokuz yüz kırk bir tarihi yer alır. Çeşme bin dokuz yüz kırk bir yılında inşa edilmiş olup banisi ve ustası bilinmemektedir. Çeşmenin ön cephesi yatay hatta zeminden içeride iki bölüm şeklinde yapılmıştır. Üst bölümde aşağıdan yukarıya doğru daralarak devam eden hat üstte düz şekilde kesilmiştir. Alt bölüm ise kare biçimdedir. Alt bölümde eksende lüle deliği ve kuzeyinde alt seviyede hazne temizliği sırasında kullanılan tahliye deliği bulunur. Çeşmenin yalağı kaldırım ile aynı hizaya gelmiş, güney duvarı yıkılmıştır. Çeşmede süsleme yoktur. Ön cephesi beton malzeme ile kaplanmış olan çeşmenin arka cephesinde moloz taş malzeme kullanıldığı görülmektedir. Taslık nişi ve testilik sekisi bulunmayan çeşmenin üzeri beton saçak ile sonlanmaktadır. Hazne girişi çeşmenin üstündeki beton saçak bölümdedir. Haznenin tahliye borusu saçak altındadır. Çeşme günümüzde faal olarak kullanılmaktadır. Yeni gezi ve tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.